Evet şekerler, sizi kıramadığım için bugün size vakum egzersizi çekiyorum. Bunun için önce birazcık nefes çalışmanız gerekiyor ve bilmeniz gereken en önemli şey ne biliyor musunuz? Sadece vakum egzersizi yaparak da dümdüz karnımız olmaz. Ne yapmamız gerekiyor? İyi beslenmemiz gerekiyor. Düzenli antrenman yapmamız gerekiyor. Onun yanında her gün 5 dakika vakum çalışabilirsiniz. Bunun sizin vücudunuza hiçbir zararı yok. Evet. Şimdi karnımızı açıyoruz. Buradayız. Evet, şöyle yapayım tam görün. Birazcık sesim kısık bugün. Evet, önce biraz nefes alıp vermeye çalışalım. Burundan bir büyük nefes alıyorsun. Evet ve tekrar boşalt nefesi. Nefes bitene kadar, yani kalmasın, sonuna kadar veriyorsun. Tekrar al nefes. Karnın hareket etsin. Evet, ver nefes. Tekrar al nefes. Ve ver nefes. Tekrar al nefes. Ve ver nefes. Şimdi asıl hareketimize geliyoruz. Yine nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Karnı ne zaman içeriye çekeceğiz onu söyleyeceğim. Nefesi aldın. Nefesi tamamen boşalttın. Nefesin sonunda hop diye karnı çekeceğiz. Bir tane beni izle. Buradasın. Aldım nefes. Hepsini geri veriyorum. Evet, güzel. Bıraktım, bir dinlendirdim. Sonra bir kere daha aynı şeyi yapacağız. Buradayım. Aldım nefes. Verdim nefes. Ve çekiyorum. Evet. Şimdi ilk etapta birazcık zor gelebilir çünkü karnı içeriye çekerken bir de yukarıya doğru topluyorum. Yani sadece olduğu yerde bu değil. Bunu yapmıyorsun. Bu yok. Bu kadar değil. Bak bir daha gösteriyorum. Yukarıya bir toplama var. Al nefes. Ver nefes.
Evet. Hadi bir kere daha yapalım. Bir dinlensin. İlk etapta zaten çok iyi olmayacak. Yavaş yavaş, o yüzden diyorum her gün 5 dakika çalışın. Bir hafta 10 günün sonunda daha iyi yaptığınızı göreceksiniz. Ama ilk denemede olmuyor diye bırakırsan olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bu da olmaz. Squat da olmaz. Lunge da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani en önemli şey her şeyde olduğu gibi bunda da istikrarlı ve düzenli çalışmak önemli olan. Hadi şimdi bir kere daha yapalım. Evet, al nefes. Ver nefes. Bir anda göbeğimi saldım. Oh, gerçekten zorluyor ama bir kere daha yapalım. Son bir tane daha yapalım, öyle bitirelim. Bu arada bunu sırt üstü de yapabilirsin. Aynı şekilde sırt üstü de çalışabilirsin. İlk yapman gereken şey nefes alıp vermeyi öğrenmek. Yani aldığın kadar nefesi geri vermek. Sonra yapman gereken şey nefesini tamamen boşalttıktan sonra karnını içeriye doğru çekmek. Onu da yapabildikten sonra içeriye doğru çektiğin karnı yukarıya doğru almak. Bunu da yaptığında vakum zaten tamamdır. Evet, hazırız. Nefes alıyorum. Şimdi boşalt. Evet, güzel. Bence harikaydı. Yine anlamadığın bir şey olursa, aklına takılan bir şey olursa lütfen bana sor. İstediğin zaman sorabilirsin, ulaşabilirsin. Sana hemen dönerim. Ama bu yeterli değil. O yüzden birazdan şuraya bırakacağım antrenmanı lütfen yap, olur mu?